Herkese selamlar. İsmim Hüseyin. Sizlere başımdan geçen sığ dışı yaşamış olduğum bir anımı anlatmak istiyorum. 37 yaşında 10 yıllık evli bir adamım. Eşim benden sadece 2 yaş küçük. Birbirimizi severek evlendik ve çok da mutluyuz. Ben özel bir sektörde çalışıyorum. Eşim ise kamuda öğretmen. Eşimden 10 yaş küçük bir baldızım var. Eşim ne kadar sakin, uslu, hanım hanımcık bir kadınsa baldızım da tam onun tersi. Hareketli ve fırlama, enerjik dolu bir kadın. Bir mağazada satış temsilcisi olarak çalışıyor. Geçen yıl kocasından geçimsizlik nedeniyle ayrıldı. Gerçi bizim baldızla anlaşmak zordur. Kafasına göre hareket edip o an canı ne istiyorsa onu yapacak birisi. Yoksa ortalığı birbirine katar. Allah'tan çocukları yok. Biz evlendiğimizde 15 yaşındaydı. Neredeyse gözümün önünde büyüdü. Her zaman çok iyi anlaşırdık. Sürekli bana şakalar yapardı. Tabii ben de ona. Uzun zamandır küçük de olsa bir hobi bahçesi yapmak istiyordum. Sonunda almak nasip oldu. İçerisine küçük bir konteyner koyarak ufak tefek sebze ve meyve yetiştiriyordum. Hemen yanına 5 kovan da arı aldım. Arıcılık da yapıyordum. Boş kaldığım zamanlarda onlara bakıyordum. Geçen sene yetiştirmiş olduğum ballardan akrabalarıma tadımlık olarak ikram etmiştim. O zaman da baldızım balı çok sevmişti. Enişte, seneye bu baldan daha fazla istiyorum. Harika olmuş demişti. Ben de olur, baldan tatlı baldızım diyerek şakalaşmıştık. Bir gün baldızım beni aradı. Enişte, canım çok sıkkın, bunaldım. Azıcık senin bahçede birkaç gün kafa dinleyebilir miyim dedi. Ben de ne oldu, önemli bir şey mi var dedim. O da gelince anlatırım enişte. Şimdi telefonda uzun hikaye dedi. Yaz tatili girdiği için eşim çocukları ile beraber Antalya'ya ailesinin yanına tatile gitmişti. Eşim aslen Antalyalıdır. Fakat uzun yıllar önce İstanbul'a taşınmışlar. Ama Antalya ile bağlarını koparmamışlar. Akşama doğru baldızım bize geldi. Hoş geldin kara kız dedim. Benim baldızım tam bir esmerdir. O yüzden küçüklüğünden beri ona kara kız derim. Hoş bulduk enişte dedi. Sonra oturduk. Kim üzdü benim güzel baldızımı dedim. Aman be enişte, kim üzecek, eski kocasını kastederek bizim öküz yok mu dedi. Ben de yine ne yaptığı dedim. Boşandık ama bitmiyor. Çektiği bir kredi daha ortaya çıktı. Ödememiş. Ben de kefilmişim. Hatırlamıyorum. Şimdi bana haciz gelecek dedi. Ne kadar bu borç dedim. Baldızım da 10.000 lira enişte dedi. Ben de sıkma canını, ben sana veririm dedim. O da çok sevindim gerçekten mi diyerek boynuma sarıldı. Ablanlar Antalya'ya gitti biliyorsun dedim. Evet enişte dedi. Bu akşam ben de burada kalacağım. Gidip mangallık bir şey alalım da akşam bir mangal yakarız olur mu dedim. Olur enişte dedi. Beraber markete gittik. Biraz et, akşam atıştırmalık bir şeyler, ekmek, yoğurt gibi şeyler aldım. Sonra bir baktım ki bizim baldız eline şarap almış marketin diğer ucundan geliyor.
Enişte şarap da benden dedi. Hayırdır kız dedim. Neyi kutluyoruz? Aman enişte kafam dağılsın biraz dedi. Peki madem o yetmez bize diyerek ben de ekstra 5-6 tane daha bira aldım. Tekrar bahçeye geldik. Baldıza dönerek hazır mısın dedim. O da ne için enişte dedi. Hani geçen sene o çok beğendiğim petek bal var ya, bugün ben onu kovandan alacağım. Bak sana nasip oldu. Hadi içeri girelim de beraber alalım. Şuradan git bir ara elbisesi giy dedim. O da tamam enişte süper olur. Bekle hemen geliyorum dedi ve içeriye giyinmek için gitti. Diğer malzemeleri hazırlamak için evin etrafında dolanırken birden gözüm açık camın önündeki baldıza takıldı. Kıyafetlerini giymeye hazırlanıyordu. Göz göze geldik ve hiçbir şey yokmuş gibi hafifçe gülümsedi. Hiç istifini bozmadan giyinmeye devam etti. Sonra ben utanıp başımı çevirdim ama çok fena olmuştum. Bir yandan da utanıyordum. Sonra baldız yanıma geldi ve arıların yanına gittik. İçeri girmeden önce aman baldız bak, arıları kızdırmayalım. Bu arılar kızarsa bir fırsatını bir boşluğunu bulursa hiç affetmez. Hemen sokar dedim. Yüzüme hınzırca gülümseyerek yani yakaladığı gibi hemen sokar mı dedi. Ben de hem de nasıl acısından duramazsın, soktuğu yerler de şişer dedim. Aman enişteciğim o zaman ben çok dikkat edeyim ki beni sokmasın arılar dedi. Her zamanki hınzırlığı üzerindeydi. Küçük kız çocuğu gibi bana yaramazlık yapıyordu. Ama bu sefer daha bir farklı, resmen bir davet vardı tavırlarında. Yavaşça tutarak bal peteğini havaya kaldırdı. Maşallah kız, şansına en ballı petek denk geldi dedim. Vallahi haklısın enişte, kocadan şansımız gülmedi ama bak baldan döndü dedi. Ve sonunda benim balımın tadına bakmak enişteme nasip olacak demesin mi? Kız sen yok musun? Allah iyiliğini versin senin dedim. Amin eniştem dedi gülerek. Üstümüzü değiştirip akşam yemek için hazırlıklara başladık. Ben mangalı yakmıştım. Baldız yanıma geldi. Şarabı açarak bir kadeh bana, bir kadeh de kendisine koydu. Bir yandan sohbet ediyor, bir yandan pişen etlerden küçük küçük yemeye devam ederken bizim kadehler hızlı hızlı gitmeye başladı. Tabii bir süre sonra baldızın da benim de kafamız güzel oldu. Ben de baldız yok mu hayatında bir erkek dedim. Aman be enişte hepsi öküz. Bir öküzden kurtuldum başka bir öküzü ne yapayım dedi. Ya kızım neden hep seni öküzler buluyor dedim. Ne bileyim ben de anlamadım. Ablamın şansı bende yok ki dedi. Bak ablam ne güzel senin gibi bir erkeği buldu. Biz bir türlü bulamadık. Yok ki senin gibi adam başka dedi. Ben de kısmet be baldız dedim. Sabah olduğunda ikimiz de hiçbir şey yokmuş gibi davrandık. Ben bir garip olmuştum. Pişmandım ama zamanla ben de alışmıştım bu duruma. Ara sıra da olsa hala baldızla birlikte takılıyoruz. Bu konuda kendimi engelleyemiyorum. Umarım en kısa zamanda evlenir de yakalanmadan buna bir son veririz. Eğer yakalanırsak halimiz perişan olacak. Bunun farkındayım. Baldız bu durumu çok umursamasa da ben çok tedirginim. Bu yaşadıklarımı paylaşacağım birisi olmadığı için sizlere yazdım. Umarım seslendirirsiniz.
İkinci itiraf. Herkese selam. 20 yaşındayım ve bir ilişkim var. İlk başlarda çok fazla hevesliydim. Çok aşıktım ve çok seviyordum. Romantik bir ilişkim vardı. Ancak zamanla kalbimi kıran bazı hatalar oldu. Tabii ki yeri geldiğinde affettim. Zaman geçtikçe daha fazla öfkelenmeye başladım. En ufak sorunda öfke patlaması yaşıyorum ve hemen konuyu ayrılığa getiriyorum. Sürekli sorun çıkmasını istiyor gibiyim. Sanki mutluluğu reddediyorum. Ondan uzaklaştıkça, yalnız kaldıkça kaygılarım azalıyor. Onunla birlikteyken sürekli düşünmekten başka hiçbir şey yapamıyorum. Acaba onu gerçekten seviyor muyum diye bir ses var kafamın içinde ve beni kaygılandırıyor. Sanki kaygımdan kaçmak için ondan ayrılmak istiyorum. Ayrıldıktan sonra onu özlemeye başlıyorum. İçimde acı birikiyor. Kendimi suçluyorum. Çocukken ailem tarafından sevgi görmedim. Sadece sorumluluk sahibi oldukları için ilgi gösterdiler. Ruhumu okşamadılar. Sevgi sözleri söylemediler. O yüzden mi ben hep birini sevmekte zorlanıyorum? Sanki sevmek için kendimi zorluyormuşum gibi. Çok yoruldum. Sanırım onu sevmeseydim bu kadar çok düşünmezdim. Bana yaptığı hataları zorla hatırlayıp ondan nefret etmeye başlıyorum. Sürekli ona karşı saldırgan davranıyorum. Öfke patlaması yaşıyorum. Nasıl olur da deli gibi aşıkken şimdi onun sevgisine inanmaz, güvenmez oldum. Aklım almıyor. Belki de bahsettiğim gibidir. Ben yaralı bir kız olduğum için mi sağlıklı ilişki yaşayamıyorum? Ben toksik biri miyim? Bana yardımcı olursanız, tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.